Tarımda başarının anahtarı AGROTROİA, Tarımda Başarı programını sunar.
Değerli dostlar, Tarımda Başarı'nın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün Çanakkale'deyiz. AGROTROİA firmasının Çanakkale Bakır'ın doğduğu yerden sizlere sesleniyoruz. AGROTROİA firmasının gerçekleştirmiş olduğu bayi toplantısını sizler için ekrana getireceğiz. Buradaki birçok dostla söyleşi yapacağız. Hem toplantıdan detaylar olacak hem de AGROTROİA ailesinin e, geldiği noktayı, yaşadığı e, konuları sizlerle paylaşacağız. Tabii biz format gereği birçok çekimi sahada yapıyoruz. Bugün burada e, biraz daha farklı bir formatta yayın olacak. E, buradaki dostlarla söyleşi yapacağız. Bunları sizler için ekrana getireceğiz. Biraz sonra bayi toplantısıyla tekrar karşınızda olacağız.
Öncelikle hepiniz hoş, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Kimimiz Antep'ten, kimimiz Denizli'den, kimimiz Didim'den, kimimiz Manisa'dan, Afyon'dan, Isparta'dan kırmadınız. E, geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. E, nereden nereye geldik diye düşünüyorum şimdi ben. beş altı yıl önce üç kişi bir araya gelemezken şimdi lütfettiniz, geldiniz, bizleri kırmadınız. Hem ben istedim ki bir tanışalım, kaynaşalım. Çünkü aranızda yeni tanışacağım arkadaşlar vardı. Benim hiç görmediğim. Ee, çok şükür beş altı yılda çok iyi bir yol kat ettik. Nasıl kat ettik? Kalitemizden ödün vermeyerek, dürüstlüğümüzden, sözümüzden ödün vermeyerek bugünlere geldik. Bundan sonrası daha hızlı ilerleyecek diye düşünüyorum. Müthiş bir ekip olduk. Teknik kadromuz bu sene çok daha güçlü. Reklam desteğimiz, medya desteğimiz çok daha güçlü. AGROTROİA ailesi olarak hepimizi bence çok iyi yıllar bekliyor. Çünkü biliyorsunuz tarım olmazsa olmazı bu ülkenin. Ee, her şey durur ama tarımı durdurma şansımız yok. Onun için bize durmak yok, çalışacağız inşallah.
Ben iki bin yirmi ikiyi bizim atılım yılımız olarak görüyorum. Bilmiyorum sizler de katılıyor musunuz bize, katılmıyor musunuz? Şimdi burada toplanma sebeplerimizden birisi tanışmaktı. Hem bir iki günlük kaçamak tatil yapalım istedik. Hem de tanışalım, birbirimizle daha iyi kaynaşalım diye toplandık.
Evet değerli dostlar, Tarımda Başarı'da dediğimiz gibi bugün özel bir yayın. Dostlarla beraberiz. AGROTROİA ailesinin bayi toplantısındayız. Tabi biraz detay aldık. Şimdi e, uzaklardan buraya gelen dostlarla, AGROTROİA ailesinin üyeleriyle, bayileriyle söyleşi yapacağız. E, yanımda konuklarım var. Önce kendilerini tanıyacağız. E, güzel bir söyleşi olacak. Dediğim gibi bugün burada bir aile toplantısı. Yayına hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım.
Hoş bulduk Cemil abi. <laughs> Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben Gaziantep'ten katılıyorum. Bozgeyik Tarım, eee, Hüseyin Bozgeyik ismim. Agrotrio'nun böyle bayi toplantısına katıldık. Eee, çok güzel oldu. Eee, fikir alışverişi yaptık. Diğer bayi arkadaşlarla tanıştık. Eee, istişarelerde bulunduk. Yeni yılda ne yapacağımızı karar, bazı kararlar aldık, fikirler aldık. İyi bir şey oldu yani, çok güzel oldu.
Bir aile ortamı oldu.
Bir aile ortamı oldu.
Evet. Peki AGROTROİA bölgede nasıl sizin bölgede? Tabii biz birçok çekimde ekrana getirdik ama bir de sizden alalım.
Bizim aynen. Aynen. AGROTROİA abi bizim bölgede e, bayağı yol kat ettik. Yani e, şöyle diyeyim ben size, biz dükkanda bayide bir ufak bir rafla başladık. Şimdi inşallah Allah kısmet edip görürseniz hemen hemen bütün raflarımız AGROTROİA ürünleriyle dolmaya başladı.
Dükkanı teslim ettik diyorsun.
Teslim ettik. Ha. Neredeyse Nuh Bey sağ olsun bizim ofise kadar girecek yani.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Yani o boyuta geldik.
İnşallah.
Tabii bu e, iş yaparaktan, görerekten, adım adım e, sonuçlarını iyi bir şekilde alaraktan, çiftçilerimizden iyi sonuç gelerekten yol kat ettik bu yola. <clears throat> Çünkü biliyorsunuz bayağı firma var, bayağı ürünler var piyasada. Ama biz böyle e, bayağı iyi bir yol kat ettik ve kat etmeye de devam edeceğiz. Hatta yani şimdi fıstık hasat dönemi de bitiyor. Fıstık hasat dönemi biti bitmez hemen uygulamalarımıza, programlarımıza başlayacağız. Ürünlerimizi vermeye başlayacağız. Buradan da yani çiftçilerimize de duyuru yapalım. <clears throat> Böyle e, şu anda iyi bir gidişimiz var. İyi, iyi bir.
Evet. Peki Lale Hanım'ı da alayım. Şöyle bir yer değiştirelim. Evet, siz de yayına hoş geldiniz. Sizi de bir tanıyalım.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben Ziraat Mühendisi Lale Bozgeyik, Bozgeyik Tarım Gaziantep.
Evet. Daha önce birçok saha programları yaptık. Burada bir aile toplantısıydı.
Evet, aynen.
Burayla ilgili neler söylersiniz? AGROTROİA ile ilgili neler söylersiniz?
Bu organizasyon için Zafer Bey'e öncelikle teşekkür ederim. Çok güzel bir toplantı oldu. Ee, AGROTROİA gitgide büyüyor <laughs> bizle beraber. Ee, ürünleri çok güzel gerçekten. Antep fıstığı veya zeytin diye düşünüyoruz ama ilk uygulamalarımız hep öyle başladı bizim. Ben şu an iki senedir sebze üzerinde çalışıyorum Agrotrio'nun ürünlerini. Bu yıl kesin onay verdim. Sebzede de çok güzel işler yapıyor. Sarımsak olsun, e, biber olsun, patlıcan.
Biber çünkü sizin bölgede yaygın orada.
Evet, yaygın, en yoğun çalıştığımız e, kısımda o bizim aslında sebze, benim daha çok yoğunlukta çalıştım.
O ürünlerde kullanıyorum. Güzel. Agrotrio'yla devam.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Evet değerli dostlar, şimdi diğer bir misafirimiz karşımızda, yanımızda olacak. Tekrar beraber olmak dileğiyle. Değerli dostlar, dostlarla sohbete devam ediyoruz. Şimdi de yanımızda Yalova bayimiz var. Gür Tarım'dan Hakan Gür Bey. Yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri bir tanıyalım önce.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi Yalova Gür Tarım Market sahibiyim. Hakan Gür ismim. Ee, ö- evet, ben ö- evet.
AGROTROİA ile tanışma hikayeniz ve şu andaki yaptığınız çalışma, ee, çevredeki çiftçilerin tepkileri.
Öncelikle Köy T V ailesi mensuplarına, basın mensuplarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu organizasyona katıldıkları için. AGROTROİA ailesine bu güzel organizasyon için teşekkür ediyoruz. Ee, sizin de gördüğünüz gibi Türk seksen bir vilayetten bütün bayiler toplanmış buraya. Güzel bir tablo var burada. Yalova bölgesinde bizim ağırlıklı ürettiğimiz ürünler kivi ve zeytin. Ee, zeytinde dört beş yıl öncesinden başlamıştık bu ürünlerle tanışmaya. Son iki yıldan beri de kivi için uygulamaya başladık. Kivi de kök hastalıkları için uygulamaya başladık. Güzel sonuçlar görmeye başladık. Zeytinde zaten, e, özellikle Koperes ürünüyle başlayan, arkasından diğer ürünlerle devam ettiğimiz uygulamalar var. Bunlar da çok güzel sonuçlar görmeye başladık. Her geçen gün de bu portföyümüz artıyor.
Evet. Özellikle kivi tabii farklı bir ürün. Yalova bölgesi için ciddi bir e, arge olan, daha doğrusu katkısı olan bir ürün.
Evet.
E, tabii kivinin beslemesinde de gübre çok önemli. Orada ana fark neler gördünüz kivide sizin bölgede uygulamada AGROTROİA ile beraber?
Tabii ki. Kivi de öncelikle, e, çok karşılaştığımız bir sorun kök hastalıkları. Bunun, bunun çözümünde güzel sonuçlar görmeye başladık.
Onun çözümünde yardımcı oldu.
Halen de görüyoruz. E, besleme konusunda da zaten, e, kivide istenilen tonajdır, iriliktir, homojen bir büyümedir. E, bunu da, e, firmanın beyan ettiği uygulama periyodunu uyguladığımız zaman, e, kivide ciddi anlamda bir iyileşme gözlemledik.
Evet. Peki, teşekkür ederiz.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Değerli dostlar, çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi de Mersin bayimiz var. Turan Ateş Bey. Yayına hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım öncelikle.
Merhabalar abi, ben Turan Burak Ateş. Mersin'de Samray Tarım adı altında bayimiz var bizim. altmış beş yıldır biz altmış beş yıllık bir işletmeyiz. İlk dedem yapıyordu. Dedemden sonra da biz devraldık, devam ediyoruz.
Yani dede mesleği.
Dede mesleği aynen.
Evet.
E, ben de ziraat mühendisliği okudum.
Peki AGROTROİA ile ilgili neler söylesiniz?
Ya biz daha Agrotroya'nın yeni bir bayisiyiz Mersin'de.
Evet.
Bir seneyi doldurmak üzereyiz. Biz biraz olaya hani ortasından katıldık ama yani geç bile başlasak çok yani olayın direkt farkını anladık beraber çalıştığımız çiftçilerimiz. Bizim orada da ilk zeytin ürünüyle başladık. Ondan sonra Trabzon hurmasıdır, eriktir. Özellikle kendi armut bahçelerimiz var. Onlarda da denemeler yaptık. Yani gayet iyi sonuçlar aldıktan sonra bizim komşularımız da yavaş yavaş yan köyler derken geniş bir kitleye ulaşmak üzereyiz. Umarım daha da düzene oturacağız.
İnşallah.
Elimizden geleni yapıyoruz işte. Sağ olsun Nuh Bey de elinden gelen desteği veriyor bize.
Siz de ziraat mühendisi misiniz?
Ziraat mühendisiyim, evet.
O çok güzel o zaman.
Evet.
<laughs> Evet.
Ya işte kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz gübre işlerinde de. Bakalım.
Peki, teşekkür ediyorum.
Umarım daha iyi olacak.
Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Değerli dostlar, söyleşilerimize devam ediyoruz. Şimdi yine bir bayimiz var. Kendisini tanıyacağız. Yayına hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım.
Hoş bulduk. Ben Kilis'ten geliyorum.
Biraz şöyle yakın, evet. Kilis bayimiz.
İsmim Kilis bayisiyim. E, AGROTROİA ailesine yeni katıldım. Yani AGROTROİA'yla gerçekten çok güzel bir yol kat edeceğime inandığım için buradayım. E, bu ailenin bir ferdi olduk. Çok mutluyuz. Nuh Bey'le geçen sene tanıştık. Daha güzel yollar kat edeceğiz. Buna inandığımız için şu an buradayız. Çiçeği burnundayız. Heyecanlıyız, ateşliyiz. Ziraat mühendisiyim ben bu arada.
Aa, çok büyük artı.
Bereket meslek olarak da öyle.
Sen beş sıfır öndesin.
Yani çok yol kat edeceğiz. Özellikle çiçek şeyde, zeytinlerde ilerleyeceğiz.
İnşallah.
Yani e, kalibre olarak olsun, çiçek dökümünü engelledik. E, bunu tanıtacağız. Biz inandık, bunu inandıracağız. Kilis'e sevdireceğiz bunu. Kilis bir zeytin bölgesi. Antep fıstığına da daha yeni yeni bir yatırımlar olmaya başladı. Bunu inşallah her geçen gün daha da bir ileriye taşıyacağız. Mutluyuz yani. Burada olmaktan da mutluyuz. Sizlerle de tanıştık, mutluyuz.
Biz de sizi tanıdığımıza mutlu olduk.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Evet Nuh'cum. Tabii sen bu bayının yanına geldin. Hayırdır? Yeni yatırım herhalde.
Çok şükür. Yok, e, biz hiçbir bayimize öyle bakmayız ama ailemizin, teşekkür ederim.
Ben espri yapıyorum canım. Takılayım sana biraz.
Ailemizin ailemizin bir parçası.
Yeni üyesi.
Aynen öyle. E, koşturacağız, çalışacağız. E, Kilis bölgesini biz de önemsiyoruz.
İnşallah.
E, güçlerimizi birleştireceğiz.
Beraber olacağız.
Birlikten bir elin nesi var, iki elin sesi var. E, ailemize gelen her yeni üyemizle biz tekrar doğuyoruz. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çanakkale Boğaz'a karşı.
İnşallah.
<laughs> Sağ olun.
E, detaylı e, akşam yayında konuşacağız.
İnşallah. Sağ olun.
Teşekkür. Evet değerli dostlar, çekimlerimize devam ediyoruz. Değerli dostlar, çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi de Bursa Mustafa Kemal Paşa bayimiz var. E, yayına hoş geldiniz. Sizleri bir tanıyalım.
Merhaba, ben Serkan Bilgen, e, Mustafa Kemal Paşa bayisiyim. E, yaklaşık, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Yaklaşık biz beş altı yıldan beri e, AGROTROİA'yla çalışıyoruz. Biz memnunuz, biz bayağı yol kat ettik. Yani şu anda bir sıkıntımız yok çok şükür.
Evet.
Biz firmamızdan da memnunuz, ürünlerden de memnunuz.
Kemalpaşa Bursa kıymetli tarım için.
Evet.
Ee, özellikle hangi ürünlerde biraz daha çiftçinin sebzede?
Biz ağırlıklı olarak sebzede, sebzede kullandırıyoruz.
Hı hı.
E, güzel de sonuçlar alıyoruz.
Evet. Önemli olan çiftçinin mutlu olması, bayinin mutlu olması.
E tabi, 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 tabi.
Evet. Peki teşekkür ediyoruz. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Değerli dostlar, çekimlerimize devam ediyoruz. AGROTROİA ailesinin yine Manisa bayimizi Yaşar Bayram Bey'i yayına aldık bu bölümde de. Yayına hoş geldin abi. Artık biz seni de tanıyorlar, bizi de tanıyorlar ama yine biz seni tanımak isteriz.
Hoş bulduk abi. Aynen abi. Ben e, Yaşar Bayram, Manisa bayisiyim. E, bugün Zafer Bey'in düzenlemiş olduğu toplantıya, e, tanışma toplantısına geldik. Güzel geçti. E, çiftçilere hayırlı olmasını diliyorum. Aynı zamanda e, çiftçilerdeki en büyük sıkıntılar bu sene yıldan dolayı büyük sıkıntılar vardı. Hasat dönemine geldi. Tek sıkıntımız fiyat beklentimiz. Onu da aldık mı Allah'ın izniyle. Hiçbir sıkıntımız kalacak.
İnşallah iş yürür. Bağ sizin bölgede çok önemli. Biz e, seninle çeşitli çekimler yaptık. Özellikle AGROTROİA bağda da gerçekten çok başarılı. İstersen bu konuyla ilgili üç beş cümle alalım.
Şimdi agro, e, koperas kullanımında bizde ölü kol problemi çoktu. Yani kör göz çok oluyordu.
Ee, ben bakırı ne yaptım? Haftada bir uygulama yaptırdım. Atamıyorsa on beş günde bir uygulama yaptırdım. Onu da atamıyorsa ayda bir. Onu da yapmıyorsa yılda altı sefer uygulama yaptırdım. Bu ölü kol mücadelesinde çok güzel çalıştı.
Evet. Sonuçlar gayet güzel.
Ee, sonuçları gayet güzel. Memnunuz sonuçlarından. Cemil Bey, ben teşekkür ederim.
Peki teşekkür ediyorum abi. Ayaklarına sağlık.
Sağ olun.
Evet değerli dostlar, Yaşar Bey'e de teşekkür ediyoruz. Çekimlere devam ediyoruz. Değerli dostlar, çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi de Köy T V'nin merkezi Bursa. Bizim hemşerimiz Bursa'dan gelen bayimiz var. Kenan Durmuş Bey, yayına hoş geldin öncelikle. Neler söylersin bayi toplantısı, bir aile bir araya geldiniz.
Hoş bulduk abi. Siz hoş geldiniz. Vallahi çok iyi bir oldu. Kaynaşma oldu. Ee, bayilerimizi tanıdık. Ee, Zafer abiyi tanıma fırsatı bulduk.
Evet.
Ben çok memnun kaldım.
Bizim Bursa'da nasıl gidiyor AGROTROİA?
İnşallah. Güzel ee, deneme yerlerimiz başladı. Denemelerden güzel sonuç aldık. Artık e, ileriye doğru daha da güzel olacak. Fark ettik Agrotroya'nın başarısını. Kalitesini gördük. Çanakkale Bakır'ını tanıtmaya devam ediyoruz. İnşallah daha da iyi olacak.
İnşallah.
Önümüzdeki günlerde. Devam ediyoruz yani.
İnşallah. Gürsu Ovası'nda özellikle senden çalışma bekliyorum. Bak orada çok aşırı derecede gübre kullanımı var.
Evet evet inşallah.
Pestisit kullanımı var.
Ee,
Oradaki kalıntı ile ilgili çalışma bekliyoruz senden inşallah.
aynen inşallah. Zaten yerimizde Samanlı'ya taşıdık. Ee, bütün üreticilerimizi beklerim. Samanlı Mahallesi'nde merkezdeyiz. Bahar Tarım.
Evet.
Gelsinler, her türlü yardımcı oluruz kendilerine. Çok teşekkür ederim.
Peki teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Evet değerli dostlar, Kenan Bey'e de teşekkür ediyoruz. Yayınlarımız devam ediyor. Değerli dostlar, çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi Didim Bayisi yanımızda. Yayın hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım öncelikle.
Hoş bulduk. Ben AGROTROİA Didim Bayisi Zafer İnce.
Evet Zafer Bey hoş geldin. Önce bayi toplantısı nasıl geçti?
Hoş bulduk.
Onu bir değerlendirelim.
Güzel geçti. Birbirimizle tanıştık. Yeni ürünler hakkında konuşma yaptık. Gayet güzel oldu.
Didim'de nasıl gidiyor AGROTROİA?
Didim'de güzel gidiyor. altı yedi yıldır beraberiz Zafer Bey'le çalışıyoruz. Zeytin üzerine. Memnunuz yani, müşterilerimiz memnun. iki yıldır hatta tam çiçek döneminde çok kurak olması ve sıcak olması baya kötü etkiledi çiftçiyi ama bizim müşterilerimiz çok iyi yani.
AGROTROİA kullananlar etkilenmedi.
Etkilenmedi.
Evet. Peki teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli dostlar, çekimlerimize devam ediyoruz. Değerli dostlar, çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi yine yanımızda bir misafirimiz var. Onu tanıyacağız. Yayına hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım.
Merhabalar Cemil Bey. Antalya temsilcisi Murat Namal ben.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ya.
Nasıl geçti toplantı?
Gerçekten çok güzel bir organizasyondu. Başta Zafer Bey olmak üzere tüm ekibin ellerine kollarına sağlık. Bizi gerçekten çok iyi bir şekilde burada ağırlıyorlar. Hani hepsi canı gönülden bizim arkadaşımız, dostumuz, abilerimiz. Hani biz de onları en iyi şekilde Antalya'da temsil etmeye çalışıyoruz.
Antalya'da nasıl gidiyor çalışmalar?
Yani Antalya'da çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Biliyorsunuz yakın zamanda Türkiye'nin en büyük yangınlarından birini geçirdik.
Manavgat, evet. Biz de geldik gördük orayı.
Evet, yani buradan bütün çiftçilerimizi de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Geçmiş olsun.
Biz de AGROTROİA olarak elimizden gelen desteği çiftçilerimizle bulunuyoruz. Ve bu işin de takibini mutlaka yapacağız. Yani sonuna kadar çiftçimizin arkasındayız. Yeter ki onlar bizden yana olsunlar ya da şöyle söyleyelim.
Sizden destek istesinler.
Evet, destek istesinler. Biz her zaman çiftçimizin yanındayız Cemil Bey.
Peki teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli dostlar, çekimlere devam ediyoruz. Değerli dostlar, çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi yanımızda Sakarya bayimiz var. Yayına hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım.
Hoş bulduk Cemil Bey, teşekkür ederim. İsmim Hüseyin Yalçın. Kocaeli Sakarya Düzce bölgesinde üç yıldır AGROTROİA bayisi olarak görev yapıyoruz. Ee, çok şükür sıfırdan başladığımız bugünlerde çok iyi bir noktaya ulaştık. Ee, bugün de aile ortamında bir e, toplantı yaptık. AGROTROİA zaten siz de biliyorsunuz artık. Siz de bizim e, ailemize, evet, hatta en kıdemli e, aile üyelerinden oldunuz.
Aile oldu, aile, evet. E, aile.
Çok güzel, samimi bir ortamdı. Öncelikle Zafer Bey'e ve tüm AGROTROİA ekibine bu güzel toplantıyı yaptığı ve bizi davet ettiği için teşekkür ederiz. Tabii e, umarım bundan sonra bu geleneksel hale gelir. Daha nice toplantılarda hep beraber e, buluşuruz diyorum.
İnşallah. Tabii sizin bölgede çalışmalar çok güzel gidiyor, ben biliyorum. Bu sene nasıl fındıkta işler yolunda mı? Ee, bir de tabii tam şu anda e, fiyatlar yeni açıkladı. Hasat sezonu başladı. Fındıkla ilgili üç beş cümle de alayım senden.
Tabii. E, şimdi öncelikle bizim bölgemizde ürün çeşitliliği çok. Fakat bunların içinde fındık şu an bir adım ön planda. E, bazı bölgelerde fındığına düzenli bakmayan, yani e, bilinçli tarım yapmaya, yapılmayan bölgelerde verim düşüklüğü ciddi safhada var. yüzde elli verim kaybı var. Ama çok şükür ki e, bizim üreticilerimizde düşüş yok, hatta artış var. E, o yüzden ben bu sene e, Sakarya, Düzce, Kocaeli bölgesinde e, bir sıçrama taşı olacak. Bu sene bir atlama yapacağız e, diye düşünüyorum.
İnşallah.
Hı hı.
Biz de kolaylıklar diliyoruz. Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, çekimlere devam ediyoruz dostlar.
İyi yayınlar.
Evet değerli dostlar, Konya'dan aramıza katılan bir aile üyemiz var. Celal Hasırcı Bey. E, badem üreticisi ve aynı zamanda Konya'daki bayimizin kardeşi. Yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Tabii Konya tarımın merkezi. Oradan Çanakkale'ye geldik. E, bayi toplantısıyla ilgili neler söylersiniz? Bir de Konya'daki çalışmalar nasıl gidiyor?
Ee, bayi toplantısı için şunu diyebilirim üretici olaraktan. E, Agrotroya'yı yaklaşık dört yıldır kullanıyorum. E, bize teknik anlamda ciddi anlamda destek sağlıyorlar. Bu destek bizim ciddi anlamda da verim artışına sebep oldu. dört yıldır düzenli olarak bu ürünleri kullanıyorum. E, ve kullanıcı arkadaşlar, üretici arkadaşlara da bunu tavsiye ediyorum.
Yani sonuçta da memnunuz.
Sonuçlardan memnunum. Sonuçlardan şöyle memnunum. Teknik anlamda e, diğer firmaların önerdiği gübrelerin çok çok altında bir maliyetle verim artışı sağladım.
Az girdiyle daha fazla verim.
Tabii ki.
Peki teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun. Değerli dostlar, çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi Kahramanmaraş'tan yanımızda Turan Hasırcı Bey var. Maraş bayimiz. Abi yayın hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Tabii Maraş'tan sonra burası Çanakkale, Boğaz'a karşı böyle.
Sizler
Çok güzel.
Ne? Bizim buralarda da var yani barajların kenarı aynen şey gibi.
Aynı, aynı sıkıntı değil.
<laughs> Evet.
Ee, tabii siz de yıllardır bir çalışma yapıyorsunuz. Bayi toplantısı ve AGROTROİA ile ilgili neler söylesin abi?
Şimdi bizi Agrotroya'ya AGROTROİA yapan, yani bizim patronluk değil de abilik yapan Zafer abidir. Yani bütün piyasada firmalar var.
Ya ürünleri de var ama çiftçi şunu istiyor. Yani sevgi istiyor, ilgi istiyor. Ya bitkiler de, bitkiler de öyle yani.
Kendinden kendinden bir şey istiyor yani. Kendinden samimi olmak istiyor.
Tabii ki. Her zaman ilgilenmen istiyor. Mesela ben şey müşteri aradığı zaman beni saat on ikiye kadar arayabilirsin. Gece diyorum. Onun dışında da uyurken cevap veremem. Yani bu hoşuna gidiyor. Müşteri ne zaman ararsa yani ulaşmak istiyor yani.
Evet. Maraş'ta da çalışmalar gayet güzel gidiyor, ben biliyorum.
Aradığı zaman. Evet. Bizim bölge şey olarak yani turunçgil hariç yüzde doksanı bölgemizde var. Beyaz arısından tut, soya fasulyesi, salatalığı, hatta serada var iki bin dönüme yakın ve şu anda artıyor.
Eriğimiz var, zeytinimiz var.
Antep fıstığı var, zeytin var, yer fıstığı var. Yani yelpazesi çok geniş Maraş bölgesi.
Evet.
Yani geçen yıl on katı büyüdük. Bu sene de inşallah on katı bekliyoruz yani.
İnşallah yüz kat olur.
İnşallah.
Teşekkür ederiz abi. Ayaklarına sağlık.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Değerli dostlar, çekimlere devam ediyoruz. Şimdi AGROTROİA ailesinin taze bayisi, Isparta bayimiz e, yanımızda oğluyla beraber geldi. Yayına hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim. Ben İsmail Bozkurt, Isparta'dan katılıyoruz. Bugün bayiler toplantısı vardı. Çok teşekkür ederim. Bizi çok iyi ağırladılar. Başta Zafer Bey ve ekibine teşekkür ederim. Nasip olursa bayilik alacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Tazeyiz daha.
Evet. Yalnız ben bu ürünleri üç yıldır kendi bahçemde kullanıyorum. Çok memnunum. Onun için karar verdim. Zafer Bey de bana destek oldu. Emekli olacağım inşallah.
İnşallah.
Nasip olsa on ikinci ayda açmayı planlıyoruz.
İnşallah. Oğlunuz herhalde, bir de tanıyalım.
Evet, evet. Buyurun.
Evet, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
İsmim e, Fatih Bozkurt.
Elimizde bir de kitap var. Nedir bu? Defter.
İşte toplantıda bayda dağıtan ya faydalanacağız inşallah.
Toplantıda dağıtılanlar. Ha tamam. Tamam. Tamam tamam inşallah.
<laughs> E, ismim Fatih.
Evet, sizi bir tanıyalım.
E, ben de babamla beraber geleyim dedim. Yalnız bırakmayayım dedim. E, babama
Genç çiftçi adayız.
İnşallah öyle olacağız. Ben kendim şimdi yapıyorum aynı zamanda.
İnşallah.
Ben babama bir destek olayım. Hem maddi hem manevi. E, o şekilde geldim. Çok memnun kaldık. E, çok da mükemmel ağırlandık burada. Çok çok teşekkür ederim. E, ürünlerim çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet. Değerli dostlar, çekimlerimize devam ediyoruz. Değerli dostlar, çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi Erdek bayimiz var yanımızda. Yayına hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba. Adım Tahir Özgür Taner. Balıkesir Erdek'te yaşıyorum.
Evet.
Ziraat mühendisiyim ve yaklaşık otuz senedir bayiyiz.
Evet. Agrotroya'nın bölgedeki çalışmaları nasıl? Bugünkü bayi toplantısıyla ilgili duygu ve düşüncelerinizi almak isteriz.
Şöyle söyleyeyim size, Agrotroya'nın bizim bölgemizdeki çalışmaları son üç sene dört senedir yoğunlaştı ve başarı kazanaraktan arttı. Ee, teknik ekibi özellikle çok başarılı, istekli, arzulu. Ar G'si de çok başarılı. Yaptıkları çok yenilikçi hareketler var. Kullananlar ciddi randımanlar alıyorlar.
Evet. Yanımızda da bizim bayi bölgedeki sorumlu arkadaşımız var.
Evet.
Mikrofonu uzatalım ona. Evet. Siz de bir tanıyalım.
Merhabalar, ben de Semih. E, AGROTROİA Marmara Bölgesi sorumlusuyum.
Soy ismi yok mu Semih?
Semih Gülen.
<laughs> Tamam Semih. Hoş geldin.
Marmara Bölgesi'nden sorumluyum. E, Erdek Bölgesi'nde de Tahir Bey ile çalışıyoruz.
Evet. İnşallah.
E, Marmara Bölgesi'nde tüm teknik sahada işlemleri ben artık yürütüyorum. Bölgenin, e, firmanın da en yeni elemanıyım bu arada.
Tazeyiz.
En taze elemanıyım. İki ay oldu. İkinci ayı devirdik.
Hayırlı olsun.
E, bölgede çalışmalarımız devam ediyor. Yükselterek hızımızı devam ediyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür. Evet değerli dostlar, bu bölümün sonuna geldik Tarımda Başarı'da. Bugün ne yaptık? AGROTROİA firmasının bayilerle buluşma anını sizler için ekrana getirdik. Ee, inşallah yine ekibiyle beraber bir yayınımız olacak. Onu da sizler için ekrana getireceğiz. Tabii şunu gördük. Biz de yaklaşık dört yıldır Köy T V'de e, AGROTROİA ve Köy T V işbirliği yapıyor. E, Türkiye'de gitmediğimiz bölge, uğramadığımız bahçe kalmadı tabiri caizse. E, her çiftçiye ulaştık. Gördük ki AGROTROİA doğru yolda ve gerçekten her geçen e, gün büyümeye devam ediyor. Biz de e, bugün de bize buraya davet ettikleri için başta Zafer Bey olmak üzere bütün yönetime teşekkür ediyoruz. Tarımda Başarı'nın bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.
Tarımda başarının anahtarı AgroTroia, Tarımda Başarı programını sundu.